Değerli basın mensupları, Strateji ve Bütçe Başkanımız ve Cumhurbaşkanı Strateji Bütçe Başkanı'nın kıymetli idarecileri, üniversitelerimizin kıymetli rektörleri, Yükseköğretim Kurulu'nun değerli üyeleri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı ve Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın yanı sıra Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi arasında bir işbirliği protokolü akdedilecektir.
Kıymetli katılımcılar, 11. Kalkınma Planı'nda ortaya koyduğumuz sürdürülebilir kalkınma ve kapsayıcı büyüme anlayışıyla ekonomik istikrar politikaları ile huzurlu bir topluma yönelik sosyal politikaların bir arada ve koordinasyon içerisinde yürütülmesi esas alınmıştır. Plan hedeflerimiz doğrultusunda özel önem verdiğimiz nitelikli insan, güçlü toplum hedefiyle çocuklar, gençler, kadınlar, engelliler, yaşlılar gibi toplumun tüm kesimlerini kapsayıcı bir yaklaşımla eğitim, kültür, sanat, spor, sağlık, istihdam, ailenin güçlendirilmesi ve dış göç gibi pek çok konuda sosyal politikalar ve atılacak ilave adımlar ortaya konulmuştur. Bu anlayışın devamıyla güncel sosyal politika alanlarına özel önem vermek suretiyle 12. Kalkınma Planı'nın da hazırlıkları başlatılmış, ilgili pek çok ekonomik ve sosyal başlıkta katılımcı bir yaklaşımla özel ihtisas komisyonu toplantıları gerçekleştirilmiştir.
Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanı Sayın İbrahim Şenel, çok kıymetli rektörlerimiz, Yükseköğretim Kurulu'nun çok kıymetli üyeleri, Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'nın değerli mensupları, hepinizi önce saygıyla, sevgiyle selamlarım. 13 Aralık 2022 tarihinde resmi gazetede yayınlanan 6547 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararıyla Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi bünyesinde Sosyal Araştırmalar ve Yenilik Enstitüsü kurulmuştur. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Yükseköğretim Kurulu Başkanlığımızın müşterek çalışmaları ve tasarımı ile kurulan Sosyal Araştırmalar ve Yenilik Enstitüsü, çalışma esas ve usullerini belirleyen bu protokolü Strateji ve Bütçe Başkanımız ve taraf olan üniversitelerimizin rektörleri ile huzurlarınızda imzalamak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Çok kıymetli misafirler, Yükseköğretim Kurulu olarak Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik yapılacak bilimsel çalışmaları kolaylaştırma ve ilgili taraflarla işbirliğini arttırma amacıyla çeşitli adımlar atıyoruz. Bu çerçevede bugüne kadar Türkiye'nin kalkınmasında kritik rollere sahip farklı sektörlerin temsilcileriyle muhtelif protokoller imzaladık. Bugün imzalayacağımız protokol kapsamında Strateji ve Bütçe Başkanımızın başkanlığını yapacağı bir danışma kurulunun rehberliğinde çalışmalarını yürütecek olan enstitünün tasarımı bazı ilkleri de içermektedir. Bu vesileyle bunları da sizlerle paylaşmak isterim. Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nca finansal olarak desteklenecek olan bu enstitüde toplumumuzun sosyal yapısı ve ileriye yönelik toplumsal eğilimleri, dünyadaki sosyal gelişmeler ve eğilimler ile ilgili yapılacak sosyal araştırmalar konusunda bir ilk olarak proje bazlı lisans üstü programlar açılacaktır. Ayrıca Ankara Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün üniversitesinin koordinasyonunda 4 üniversitemiz bu enstitünün konsorsiyumunda yönlendirici olarak bulunacaklardır. Yükseköğretim Kurulu olarak sosyal bilimler alanında veriye ve bulguya dayalı politika geliştirme anlayışının yaygınlaştırılması amacıyla Strateji ve Bütçe Başkanlığımız ile bu protokole taraf olan işbirliği üniversiteleri olarak tanımladığımız Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Orta Doğu ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi sosyal bilimler ile ilgili araştırma kapasitelerini Sosyal Araştırmalar ve Yenilik Enstitüsü'nün araştırmalarında ve çalışmalarında kullanacaklardır. Anılan bu üniversiteler gerekli gördükleri takdirde diğer üniversitelerimizin sosyal bilim insanı ve araştırmacılarından da enstitünün çalışmaları için katkı alabileceklerdir.
Değerli misafirler, Sosyal Araştırmalar ve Yenilik Enstitüsü ülkemizin kalkınma planları, Cumhurbaşkanlığı programları ve orta vadeli programlar gibi üst politika belgelerinde yer alan stratejik öncelikler doğrultusunda sosyal ve beşeri alanlarda lisansüstü eğitim yapmak ve araştırma projeleri yürütmek üzere Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın danışmanlığı, desteği ve araştırma sonuçlarını izlemesi suretiyle çalışmalarını yürüteceklerdir. Bugün imzalayacağımız protokol kapsamında işletilecek olan enstitünün öncelikli hedefleri toplumun mevcut yapısının ortaya konması, var olan sorun ve ihtiyaçların analitik olarak ortaya çıkartılması, fırsat ve tehditlerin belirlenmesi ve geleceğe dair projeksiyonların yapılması ile yenilik alanlarının tespit edilmesi olacaktır. Ayrıca bu enstitü çatısı altında yapılan bilimsel çalışmalar dünyadaki sosyal gelişme ve eğilimleri önceden tespit edip toplumsal uyum ve entegrasyonun bilimsel yöntemlerini geliştirmeye yönelik katkılar da sağlayacaklardır. Son 20 yılda ülkemizde ve dünyamızda şekillenen bilgi toplumu ve onu ortaya çıkaran teknolojik gelişmeler, başta ekonomi olmak üzere sosyal, siyasi ve kültürel alanlarda büyük dönüşümleri beraberinde getirmiştir. Ülkemizde yaşanan toplumsal dönüşümlere yönelik yapılan çalışmaların saha araştırmasına dayalı bilimsel veri ve bulgularla desteklenmesi fevkalade ehemmiyet arz etmektedir. Bu bağlamda ortaya çıkan Sosyal Araştırmalar ve Yenilik Enstitüsü sosyal çalışmaların niteliğini arttırmayı da hedeflemektedir. Toplumsal meselelere yönelik sorun alanları kurulan enstitüde proje bazlı çalışılacak ve yürütülecek projeler kapsamında elde edilen veriler sorunların doğru bir şekilde tespit edilmesini de sağlayacaktır. Böylelikle karar alıcılar için doğru politika önerilerinin hazırlanması ve ülke kaynaklarının daha verimli kullanılması da mümkün olabilecektir.
Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı ve ilgili üniversitelerimiz tarafından oluşturulacak danışma kurulu, ülkemizin sosyal bilimler alanında ihtiyaç duyduğu araştırmaların yürütülmesinde izleme, yönlendirme ve koordinasyonu sağlayacaktır. Danışma kurulu lisansüstü eğitim programlarının belirlenmesinde ayrıca rehberlik de yapabilecektir. Enstitünün önemli yeniliklerinden biri de Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı maddi imkanlarıyla, yani finansmanıyla projelerin hayata geçirilecek olmasıdır. Projelerin hayata geçirilmesinde enstitü bünyesindeki veya enstitü ile ilişkili araştırmacılar, öğretim üyeleri ve öğrenciler de rol alacaktır. Enstitü, ülkemizin ve toplumumuzun ihtiyaç duyduğu sosyal ve beşeri alanlarda saha araştırmaları aracılığıyla veriler toplayacak, bu verileri kullanarak lisansüstü tezlerin yazılmasını ve bu tezler üzerinden politika önerileri üretilmesi de sağlanacaktır. Değerli Hazirun, bu enstitü vasıtasıyla farklı üniversitelerimizin sosyal ve beşeri alanlarda sahip oldukları birikim bir araya getirilerek verimli bir şekilde kullanabilmeleri de sağlanacaktır. İmzalayacağımız bu protokolle sosyal ve beşeri alanlara yönelik veriye dayalı araştırma anlayışını öne çıkaran karar destek mekanizmaları, politika yapıcılarının kamu kaynaklarını en verimli şekilde kullanabilmelerini de mümkün kılacağını diliyoruz. Enstitü bünyesinde yürütülecek çalışmalar sayesinde bir taraftan Türkiye'nin mevcut sosyal yapısı ve dinamikleri ortaya çıkarılırken, diğer taraftan dünyadaki toplumsal gelişme ve eğilimler ile küresel dinamikleri de izleme imkanına kavuşmuş olacağız. Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile üniversite rektörlerimize teşrifleri ve işbirlikleri için teşekkür eder. Bu işbirliği protokolümüzün ülkemiz adına hayırlar getirmesini diliyorum. Sağ olun, var olun. Peki. Başkanım size ben vereyim şöyle. Rektör arkadaşlarım da imzalıyorlar. İmzaladılar zannediyorum veya.
Evet, hayırlı olsun diyoruz.
Allah hayırlı hocam.
Hayırlı olsun.
Emeğiniz için çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Ne demek.
Çok.
Rektör arkadaşlarım.